Keser miyim lan? Aa, kamera düştü. Ananı bir dakika.
Geliyorum yardıma. Bırakmayın beni. Lan Orhan yine bana mı olacak? Ah!
Oh baby.
Free kill bak adam. Sal onu, sal onu. Sen onu bir siktir et, sal.
Aha flash'ım gitmiş lan. Oğlum flash'ımı yerini mi değiştirdiniz Elean? Oğlum flash'ın yerini değiştirmiş adamlar ya. Ben TP basacaktım orada. <laughs>
I mean our base, hello. Base, logic. But wait, what? This is a gamble. It's a gamble. Boom. And then <laughs> we won. We won. We fucking did it. <laughs> There we go. That's how you do it, guys.
Bu adam bana geldi ölmek için.
Bir Riven var da. Riven montaj kiti yani. Normal.
Ne oluyor ya?
Benim şampiyon yine.
Adamları mahvettim burada. Canlara bak abi. Ölün lan, öl lan. Abi 10 canı kaldı. Abi ya şu ultisini yedim salak çarın. Bayıldık orada. Aha. Helal. Helal.
Kardeşim benim hep kötü kliplerimi koyuyorsun ya sen şimdi bak. Normalde ben yayınlarımda hep iyi hareketler yaparım. Arada kötü hareket çıkar. Pattes beni bitirmek için arada böyle yakalıyor böyle kötü hareketleri, onları koyuyor arkadaşlar. YouTube'dakilere inanmayın. Gerçek gameplay burada. Play yapmıyorsun ki XT mi? Seni Allah kahretmesin. Seni yalancı nankör. Tüh. Dur bir aradan vurayım ben şunu.
Bana bir şeyler olabilir gibi geliyor. Bir şeyler olabileceğini hissediyorum. Aha kaçıyor tipi. Ha. <laughs> Elwind tipi tam olarak budur işte arkadaşlar. Hani aradıysanız, ne olduğunu bilmiyorduysanız Elwind tipi bu. Bu bana be, atmayacaktım işte onu. Abi ölmeyi kabul etmek lazım öyle anlarda. Adamın egzosunu almışız. Lilia botla ultisini almışız.
Onların aklını karıştırmam lazım da benim.
Hugo bu arada, dikkat.
Aa! Kanka smurflendim.
Whoa! <laughs> What is going on?
Ne oldu lan? Ay ay orospu. Senin flash'ın var değil mi? Mingareni seni. Ben biliyordum bana geleceğini ama flash'la geleceğini bilmiyordum. Zhonya var ya, elim Zhonya'daydı. Yemin ederim Zhonya'yı basıyordum.
I could be inting right now, but I don't think they can cut. Oh, well, I'm dead. I'm so far fucking dead. Okay, I'm not dead, but like, actually, I am dead. I'm very dead, actually. I mean, I'm just running this way instead of the other way. Because, well, because why not, right? So I got this guy.
Lan giderdik lan ona. Adam Renekton'un üstüne lak diye atlayabiliyor. Helal olsun. Ya şu Türkiye sunucusundaki cesaretlere hayranım. Burada ben bu adama dive atarım. <laughs> O ne oğlum, ne kadar çok vurdu lan adam.
Şimdi Taliyah buraya gelirse bozuşuruz. Hı.
Sana bir iyilik yapayım mı? Taliyah orada.
Geliyor biliyorum abi. O işte burada oldum ben de biliyorum, çok sıkıntı.
<laughs> Yok yok kanka orada değil.
Yalan söyleme, buraya geliyor.
<laughs>
Ya nerede oğlum?
Ama
Yalan söyleme bak, burada değil deyip çıkarsa daha kötü kanka.
oo, oo, oo. Yok yok orada değil.
Aa yalancı.
Kanka ama nasıl kandırdım seni? Çok üzüldüm. Ben kandırıcı ama inanacağını düşünmemiştim valla.
Bu kadar elo istediğini bilsem verirdim oğlum lan.
Yok hayır yemin ediyorum inanacağını düşünmedim.
Yok oğlum söyle, koşup ölürdüm ben Bahadır valla söyleseydin.
Oğlum çok kötü hissettim şu an ya.
Bahadır bir dahakine söyle, koşup öleyim ben.
Valla çok.
Ah daha ne yapayım yahu.
Lan ananı s**. Adamın E'sini nasıl yedim ya? Refleksler ölmüş abi, yaşlanmışız. Ah.
Sen niye taklit yaparken nefesini tuttun bekledin?
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?